Merhabalar. Türkiye'ye geçişi ilk kez 1 Temmuz 1935'te Denizcilik Bayramı olarak kutlanan Türk karasuları, gölleri ve nehirlerindeki her türlü taşıma, ticaret, turizm vesaire hakkının Türkiye'ye ait olduğunu kabul edilen ve kapitülasyonların kaldırılması ile iyice bağımsızlığın pekiştirilmesini sağlayan kanun aşağıdakilerden hangisidir? A. Teşviki Sanayi, B. Kabotaj, C. Misak-ı İktisadi, D. Aşar Vergisi, Türk Parasını Koruma Kanunu. Arkadaşlar tabii ki cevabımız 1 Temmuz neymiş? Kabotaj Kanunu. Kabotaj Kanunu benim tabirimle şöyledir. Benim denizim, benim yolcum, benim gemim. Benden hariç kimse gezemez demektir. Güzel bir soru arkadaşlar. Kabotaj Kanunu arkadaşlar hangi kanunla desteklenmiş? Bakın soru bize bilgi öğretir. Kapitülasyonların kaldırılması ile de pekişmiştir. Bilginiz olsun. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.